AREN TV'den hepinize merhabalar. DEM Parti'nin Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 31 Mart yerel seçim sonuçlarına ilişkin yaptığı açıklamaya yanıt vererek Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çağrılarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim sonuçlarına ilişkin yaptığı açıklamada seçim sonuçlarını analiz ediyoruz açıklamasını yaptı. Bu açıklamaya yanıt veren Sırrı Sakık, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a peş peşe sorular sordu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kritik de çağrılarda bulundu. Şimdi DEM Parti Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sorduğu soruları ve yaptığı çağrıların detaylarını sizlere aktarmadan önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. DEM Parti Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık sandıklardan çıkan sonucu analiz ediyoruz diyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yanıt verdi. Türkiye'de gerçekleştirilen 31 Mart yerel seçim sonuçlarının açıklanmasının ardından durum değerlendirmesi yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sandıklardan çıkan sonucu analiz ediyoruz açıklaması yapmıştı. Bu açıklamaya Erdoğan'ın bu açıklaması sonrası sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan DEM Parti'nin Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sorduğu sorular ve yaptığı çağrı şu şekilde. Sandıklardan çıkan sonucu analiz ediyoruz diyorsunuz. Analizlerinizin sonucu iki muhtarlı Vatan Partisi, Doğu Perinçek'in partisini kastediyor Sırrı Sakık değerli dostlar burada. Vatan Partisi'ni dahi değerlendirdiniz. Bayramlaşmanızı da yaptınız. Ne güzel. Şimdi bu bayram vaktinde kimsenin sormadığı o mühim soruyu soruyorum. Sandıkta iradesini inatla vazgeçmeden ortaya koyan milyonlarca Kürt için hangi analizi yapıp değerlendirip hangi sonuca vardınız? İfadelerine yer veren Sırrı Sakık son olarak da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a şu çağrıyı yapıyor. Savaşın iyisi, barışın kötüsü olmaz dersiniz. Bu sorunun cevabı sizin. Bu sorunun cevabı sizin diyor Sırrı Sakık Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Sizin bizim tüm ülkenin geleceğini belirleyecek ifadelerini kullanıyor son olarak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yaptığı çağrı değerli dostlar, savaşın iyisi, barışın kötüsü olmaz dersiniz, bu olur diyor. Kısacası Sırrı Sakık Cumhurbaşkanı Erdoğan'a verdiği yanıtta. Evet değerli dostlar, deneyimli Kürt siyasetçilerinden biri olan DEM Parti'nin Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a verdiği yanıtlar bu şekildeydi. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.